Ne yapıyorsun?
Sıcak. Sıcak baba. Ne? Ne? Dur, gitmem. Nasıl? Korkma korkma, bu uçuyor.
Kelebek, kelebek, kelebek.
Uçuk Kelebek kelebek. Kelebek öldüreceğim.
Kelebeği niye öldürüyorsun Zahit?
Yazık.
Yazık tamam.
Öldürmedin ki. Şaka.
Ya kalk kelebeği kovala. Aa, burada burada. Kalk hele.
Nerede?
Aa Memoş. Aa orada orada, koş koş koş.
Hani?
Aa orada ileride ileride, yürü git. Aa şurada çiçeklerin arasında.
Abla.
Ha.
Nerede? Göremiyorum ki. Burada değil. O ne?